Çarşamba Belediyesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Birimi on beş ayda danışmanlık merkezine gelen altmış yedi ailenin yuvasını yıkılmaktan kurtardı. Aile bütünlüğünün bozulmaması ve bilinçsiz çocuk yetiştirmenin önüne geçebilmek adına Mayıs iki bin on dokuzda Çarşamba Belediye Başkanı Halit Doğan tarafından kurulan Psikolojik Danışmanlık ve Eğitim Merkezi, çiftlere yönelik doğru iletişim ve psikososyal desteklerle çiftler arası problemlerin büyük ölçüde çözüme ulaştırıyor. Çarşamba Belediye Başkanı Halit Doğan, şu ana kadar boşanma sürecine giren ve bize başvuru yapan altmış yedi ailemizin yuvasının dağılması önlendi. Problem yaşayan eşler boşanma süreci başlamadan kliniğimize başvururlarsa psikolog ve aile danışmanı olan uzmanlarımız onlara bu süreçte daha iyi destek olacaklardır. Çocuklarımız rol ve model olan bir aile yapısı kurulmasına destek veriyoruz. Kendi içinde çözülmeyen problemler uzmanlar tarafından verilen uygulamalarla ve takiple daha hızlı çözüme kavuşmasını sağlıyoruz dedi.